Anne anne bak ne buldum.
Ne buldun aşkım? Bir poşet balon mu buldun?
Hı hı.
Nereden çıktı bu şimdi?
Ben şuradan geldim. Kapının kapıdaydı.
Ne yapacağız şimdi bunlarla?
Kapı çaldı. Bunlar gelmiş. Bunları açı.
Açayım mı? Hadi açalım bakalım.
Açalım.
Açalım bakalım.
Ya orada bana
Aa, parmaklarıma ne oldu böyle? Çocuklar ne oldu parmaklarıma? Aman tanrım. Ya niye çaldın? Ver çabuk yeşil parmağımı. Yeşil parmak, yeşil parmak neredesin? Burada.
buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı parmak, sarı parmak neredesin?
Burada.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ya o onu da çaldı. Üf, sadece üç tane parmağım kaldı. Mavi, pembe, turuncu. Hadi Arden sen çal bunları da. Mavi parmak, mavi parmak neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aa, ikisini de çaldım. Pembe de gitti. Arden bunu da sen al. Turuncu parmak, turuncu parmak neredesin? <laughs> Turuncuyu da Almila çaldı. Anneciğim sen çalamadın mı? Sadece bir tane pembe çalabilmiş. Oh kuzum benim. Almila ya niye çalıyorsun hepsini? <gasps> Bütün poşeti boşaltmışsın. Ah yaramaz Almila seni. Ah yaramaz. Ne yapıyorsun?
Al.
Arden geç anneciğim. Hadi şişirelim balonları. Ne yapıyorsun anneciğim, kardeşinin kafasına boşalttın tüm balonları. Yapmayın. Bak etrafa dağıttınız. Hayır. Ya yaramaz çocuklar sizi ya. Ne yaptınız siz böyle? He? Yaramazlar ya. Siz görürsünüz şimdi. Ben size yapacağımı bilirim. Sizi yaramazlar. Hey Almila. Bak sana kimi çağırdım. Bu sarı seni gıdıklamaya geldi. Sarı el gıdıklamaya geldi Almila. Gel bakalım buraya.
Sarı el.
Hoş buldum Almila. Oo, Almila ne yaptın sen böyle ya? Almila sen Sarıyel'e neler yapıyorsun ya? <gasps> Aman Allah'ım, Arden Sarıyel'e ne yapıyor ablan? Aa, şimdi seni gıdıklayayım da gör bakalım. Gör bakalım seni gıdıklayayım şimdi ben. Sizi yaramaz çocuklar sizi. Sizi yaramaz çocuklar. Gıdıklama canavarı geliyor. İşte burada ağlayan bir bebek varmış. Onu da gıdıklayayım. Sonra Almila'yı gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Olamaz, beni çıkartıyor. Yapma çocuğum. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. İşte burada ağlayan bir bebek. Seni de gıdıklayayım mı yavrucuğum? Ne oldu sana yavrucuğum? Ne oldu sana böyle? Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Gidi gidi gidi. Gidi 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 gidi. Gidi gidi gidi. Ağlama güzelim. Ağlama bebişim. Ne oldu sana? Düştün mü sen oğlum? Düştün mü oğlum sen? Güzel oğlum benim. Tatlı kafanı mı vurdun cici? Cici. Neredeymiş bu Almila? Aa, etraftaki balonları topluyormuş. Ne yapıyorsun sen Sarı ele he? Sarı ele ne yapıyorsun sen? Gidi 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 gidi. Sen de mi ağlıyorsun güzel kızım? Sen. Hadi bakalım şimdi buraları toparlayın yoksa sarı el sizi gıdıklar. Hadi bakalım buraları toparlayın, sarı el sizi gıdıklamasın.
Hayır.
Hadi bakalım yavrum. Hadi toparlayın burayı.
Hayır dur.
Yapmayın çocuklar, kavga etmeyin. Kavga etmeyin çocuklar. Hadi bakalım çocuklar. Hadi topla bakalım güzel kızım. Oh no. <gasps> Almila. Ne yapıyorsun sen? Hı? Kardeşine vurduğun için cezalısın. Hemen ceza kutusuna geçiyorsun.
Ya atma.
Hadi bakalım. Ceza kutusuna. Cezalısın. Ceza kutusuna. Gıdıklamak yok. Hadi bakalım ceza kutusuna.
Atma. Anne anne sıraya gelmiş. Arden'in ayağına balonları takmış.
Sarı el mi? Ne zaman geldi? Bakayım anneciğim. Hii, ne yapmış anneciğim ayaklarına senin? Balon mu takmış ayaklarına?
Çıktı.
Kim taktı anneciğim onları? Sarı el mi taktı? Ah yaramaz sarı el. Başka ne yaptı kızım bu size?
E bizi vurdu.
Bizi gıdıkladı.
Bizi gıdıkladı.
Ceza mı verdi size? Gıdıklama cezası.
Evet.
Niye, ne yaptın ki sen?
Ya ben kardeşime kızdım diye.
Hii, kardeşine yine mi kızdın? Ah Almila. Tabii size ceza verir.
Hadi.
Acaba ben ne yapsam bunlarla?
Hadi ver.
Ne yapsam bunlarla? Ha? Ben de bunları dökeyim mi sana?
Anne de ya oyun oynayalım.
Oyun mu oynuyorsun? Tamam. Bak kardeşine bir daha vurma, görüyor musun? Sarı gelip sana ceza veriyor. İyi güzel oynayın, tamam mı? E nerede Sarı gitti mi?
<laughs> Ee, evime.
Nereye gitti? Oyun mu oynadınız yoksa?
Aha.
İyi tamam. Arden sen ne yapıyorsun? Arden ayaklarına balon mu taktı aşkım sarı el? Çıkın çıkın. Çıkartayım gel anneciğim. Sarı parmak. Hop. Hop. Aa, çıkmıyor, yapışmış. Aa, çıkmıyor. Almila, Almila koş yardım et. Almila baksana çıkmıyor. Anneciğim yavaş yavaş. Yavaş çek. Ay bak kardeşim korktu. Otur yavaşça çek. Çıkar yavaşça hadi anneciğim. Çıkmıyor mu?
Çıkar.
Almila yoksa yapıştırmış mı? Almila sarı el yapıştırmış mı? Çıktı mı aşkım? <laughs> Teşekkür ederiz ablası. Hoppa.
Abrakadabra. Hokus pokus. Bu zehirli cips çocukları uzaylıya çevirsin. İşte sihirle yaptığım bu özel karışım çocukları yeşil bir uzaylıya çevirecek. Hokus pokus, abrakadabra. İşte tamam. <laughs> Şimdi bu özel karışımı çocukların kapısına bırakıp zile basıp kaçmalıyım. Hadi bakalım. Şimdi bunu kapıya bırakma zamanı. İşte burası bu sihirli cipsleri bırakmak için güzel bir yer. Acaba şuraya mı bıraksam buraya mı? Ah, burası güzel. on dört numaraymış. En iyisi buraya bırakmak. <laughs> Evet, sihir aktiflensin ve cipsler yeşillensin. Şimdi zile basayım ve kaçayım. Hah, tamam. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Gitti.
Anneciğim ben sizi arıyorum ya. Üşürsünüz burada aşkım. Hadi gel anneciğim gel.
Ne kapı çalıyor.
Aa, evet kızım kapı çalıyor. Hadi kapıya bakalım anneciğim. Ne oluyor ay? Emekledin mi Almila? Emeklemeye başladı. Koşun kapı çalıyor çocuklar. Koşun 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 koşun. Koşun koşun koş Arden. Arden arkada kaldın koş. Almila hadi anneciğim kapı çalıyor. Birisi geldi. Kim geldi acaba? Kargocu abi mi geldi acaba? Aç kapıyı. Aç anneciğim.
Hani burada bir şey var.
Aa bu ne? Anneciğim bu ne? Böcekli böcekli yeşil yeşil bir şey var burada. Kim bıraktı? Komşular mı bıraktı acaba? Anneciğim yeme niye yiyorsun? Anneciğim yemeğin ne olduğu belli değil baksana. Tadı çok kötü görünüyor. Nasıl tadı?
Acı.
Acı mı yemeyin anneciğim, niye ısırdın? Of kapatın şu kapıyı, bir şey olur belki. Hadi gelin. Ne oldu? İyi misin? Anne Arden. Arden iyi misin? <coughs> Ay ben de attı boğazım. <coughs> Çok kötü. Boğazıma kaçtı. Çok acı. Ay boğazım çok kötü oldu. Şuna bak, kapıya bunu bırakmışlar.
O neymiş ya?
Murat.
Acı.
Kapıya bunu bırakmışlar. Yeşil yeşil bir şeyler var içinde.
Ne kadar iğrenç bir şey o öyle.
Ağzımıza attık bir tane, ben boğulacaktım az kalsın. Arden de. Arden de çok kötü oldu. Al bakalım anneciğim. Almila'cığım al sen de bir tane. Sen de ye.
Hani.
Anneciğim yiyor musun? Hah. Hey, Arden çok kötü oldu.
Anne çok acı.
Anneciğim ben beğendim ya, güzel gibi. Biyo şeker, biyo şeker, biyo şeker, biyo şeker. Biyo şeker. Hem
Anne bunu cadı teyze bırakmış olmasın?
o kim aşkım? Öyle biri mi var?
Tırnakları uzun. Cadı teyze.
Allah Allah. Sen nerede gördün?
Filmde.
Ben hiç görmedim. Sen gördün mü Murat?
Ya ben hiç sevmem cadı filmlerini.
Ya ben vampir filmleri severim. Sen?
Ben de hmm, arabalar.
Arabalar mı? Komedi seviyorsun bence.
Ben de ben de ben de prensesler.
Oy prensesim benim.
Ay unicorn ya. Ben, bana bir şeyler oluyor. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Neyin var? Başın mı ağrıyor?
Hayır.
Ne peki?
E, ateşim var gibi.
Bakayım anneciğim.
Anne galiba, hani galiba cadının geldiğini anneme nasıl söyleyeceğimin onu, onu geliyor galiba bir şeyler oluyor.
Ay, ateşi yükseliyor. Cadıdan dolayı mı bir şeyler oluyor? Yok anneciğim ya. Cadı niye kapımıza cips bıraksın ya? Baksana. Cadılar yapmaz öyle şeyler.
Bakalım istersen bir.
Nereye bakacağız?
Kapıya.
Git bak anneciğim, yok öyle bir şey.
Ben cadı teyze bana ne yaptı? Benden korktu.
Anneciğim ne olmuş yüzüne? Anneciğim sen uzaylı mı oldun? Yeşil yaratık mı? Ne oldun aşkım sen? <gasps> Eyvah! Koş babana gösterelim aşkım, koş. İnşallah Arden'e bir şey olmamıştır.
Buradan yedim. Niye ki?
Ya herkes uzaylıya dönüşmüş. Sen de yeşilsin.
Aa, ne oldu yüzüme?
Git aynaya bak inanmıyorsan. İnanmıyor Almila baban, gördün mü? Anneciğim bir şey yap, bir iksir bul, bir şey bul, bizi iyileştir. Bir şeyler yapmamız lazım.
Yapalım.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Arda ne oldu anneciğim?
Yaptı.
Kim yaptı anneciğim? Uzaylı teyze mi yaptı?
Anne benim bir sihirli içeceğim var. Onu getirelim de içelim.
Kim verdi kızım o sihirli içeceği? Yine başımıza bir şey gelmesin. Kim verdi kızım sana o sihirli içeceği?
Anne ben yaptım. Kimse vermedi.
Sen mi tasarladın? Anneciğim inanıp içebilir miyiz? Bilmiyorum ki.
Anne bir içelim getireyim.
Hadi getir anneciğim.
Anneye bak içiyorum.
Anneciğim, iyileşmişsin kızım. Yüzün bembeyaz ay gibi olmuş. Eski güzelliğin yerine gelmiş çiçeğim benim. Oh çok şükür ya.
Hala içiyorum.
Anneciğim babana da içirmiş miydin? Aa, Arden de düzelmiş.
Hayır.
Hadi anneciğim babana da içir.
İçme. Baba hadi.
Hadi kızım. İçir babana. Heh.
Baba içinde su var.
Ah baban da düzeldi. Çok şükür ya.
Ah.
Ay çok korktum.
Onun içinde acı bulusu var bir de.
Öyle mi?
Kabuğa koyanlar şeyi yemeyelim ya.
Yok anneciğim, bir daha kapıya konulan şeylerden asla yemeyelim. Baksana yeşil yeşil olduk ya. Bu nasıl cipsmiş böyle ya? Almayalım bir daha kapıdan bir şey. Değil mi Almila?
Evet.
Değil mi Arden? Bu ne? Aa, bu emzik nereden çıktı Arden?
Oo.
Almila kim verdi bu emzik şekerleri?
Aa gel tutma. Anne benim canım benim canım patlamış mısır çekti.
Yapayım anneciğim.
Olur. Anne anne bana pıt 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 mısır bir de içecek getirir misin?
Getiririm anneciğim. Sen burada kal, tamam mı? Burada otur. Ben hemen getiriyorum.
Tamam. Of ya çok uykum geldi. Biraz annem gelene kadar uyusam mı? <laughs>
İşte Almila'nın pıt pıt mısırı ve içeceği geliyor. Almila, Almila, Almila. Bu pıt pıt mısır. Bu da ananaslı içeceğin anneciğim. Aa, Almila uyuyup kalmış. Oy kıyamam benim güzelime. Oyuncaklarına da sarılmış. Burada da köpüşü var. Neyse uyusun bari biraz. Biraz uyusun da dinlensin. Sonra yer nasıl olsa. Aa, buralarda bir mısır kokusu duyuyorum. Ah, mis gibi de mısır kokusu. Nereden geliyor acaba? Ah, aa, Almila'nın mı yoksa? Vay canına. Ne güzel mısır. Alayım da bir tane yiyeyim. İçecek de var. Nasıl olsa uyuyor. Hemen alayım içeceğini. İçeyim. Ah, acaba bu mısırı alıp kaçsam mı? Alayım ben bu mısırı ya. Hemen alayım. Aa, bu kız uyanacak gibi ya. Hemen şu mısırı alıp kaçayım. Giderken de bunun bu güzel saçlarına bir tane sihir yapayım. Hokus pokus. Almila kel kalsın. İşte sihir bir saate kalmaz aktifleşir. Hemen mısırı alıp kaçayım ben. Hoşça kal güzel kız.
Anneciğim anne.
Anneciğim ne oldu?
Anne ya benim mısırım yok.
Nereye gitti anneciğim mısırım? Buradaydı.
Anneciğim mısırım yok. Nerede?
Kızım buraya getirip koydum. Aha, içeceğini de getirmiştim.
Ben uyurken bir sesler duydum, cadı sesi.
Cadı sesleri mi? Yoksa Almila yoksa kötü cadı mı geldi? Bak Almila yoksa kötü cadı mı geldi?
Evet.
Hii!
<laughs> Kızım ne yapıyorsun gözlerini? Cadı seni şaşı mı yaptı yoksa? Anneciğim ne oluyor, iyi misin?
Anne ben yapıyorum.
Ay korkuttun beni. Ay Almila inşallah cadı falan gelmemiştir. Mısırın da yok.
Geldi.
Emin misin? Olamaz, ne yapacağız şimdi? Kameralara bir bakarız hem. Of ya. Anneciğim ben sana başka mısır getireyim, onu ye tamam mı? Al anneciğim, bir tabak daha mısır koydum. Sen bunları ye tamam mı?
Anne içeceğim mi demişti. İçecek de istiyorum.
Tamam aşkım, getireyim bir tane daha içecek, tamam mı? İşte içeceğini getirdim aşkım. Almila'cığım al bakalım. <gasps> Almila bu ne hal? Anneciğim kel olmuşsun. Anneciğim ne oldu sana?
Anne cadı teyze yaptı.
Allah'ım ne yapacağız şimdi? Saç kıran olmuşsun.
Evet su içeceğim.
Anneciğim meyve suyunu istediğin kadar iç, düzelmez ki. Hemen babana söylememiz lazım.
Bunu söyleme korkar.
Anneciğim söylemem lazım. Bir çaresini bulmamız lazım.
Bunu babama söyleme korkar.
Almila'cığım şimdi bu kelliye bir çözüm kelliye bir çözüm bulmamız lazım.
Ne oldu? Beyefendi sizi şöyle alalım.
Keleson. Keleson ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi söyle bana.
Şeyler.
Evet. Bu kız konuşmayı da unuttu. Almila'cığım, Murat senin var mı bir fikrin? Senin ilaçların vardır ya. Onlardan sürelim. Getirsene ilaçlarını.
Bir tane şarkı var. Onu söyleyince geçiyor.
Neymiş o şarkı?
Ben bir garipken olanım, şeyim yok falanım.
Hayır, apadı.
<laughs> Söyle bakayım geçecek mi? Almila söyle apatıyı.
Bilmiyordum.
Dilini yuttun. Vallahi bu dili e, bu cadı senin dilini kesmiş bence. Saçını falan kesmemiş.
Saçımı kesti bir de dilimi. Anne sen söyle.
Ne söyleyeyim? A pata pati. A pata pati.
Apat apatı.
Ben Hintçe tarz biliyorum. A pata pati. A. Aha aha.
Şey var, güvenli güvenli güvenli.
Öyle gelmiyor.
Geveni geveni geveni.
Ve Hayır anne, ve
Geveni geveni geveni. Hadi hadi bir ilaç bulalım. Çocuğumuzu iyileştirelim. Bak Arden'in saçlara bak, bir de Almila'ya bak.
Hemen gel.
Murat çok kötü bir haberim var.
Merhaba, hoş geldin.
Eve cadı girmiş herhalde. Almila'yı kel yapmış.
Nasıl cadı ya? Evde ne, ne arar cadı Türkiye'de?
Türkiye'de cadı ne arar? Vallahi bilmiyorum, Cadılar Bayramı'nda falan geldi herhalde.
Ha, onlar bayrama tatile gelmişler o zaman Türkiye'ye.
Olabilir, Antalya'ya tatile gelmiş.
Antalya'ya. Onlar da mı geliyor ya buraya?
Bakayım Arden'de de var mı kel? Kellik var mı? Oğlum, cadı sana dokundu mu anneciğim?
Yok anne.
Dokunmadı. Dokunmadı anneciğim.
Dokunmadı anne bana, dokunmadı. Ben mısırımı yedim.
Anneciğim sen gördün mü cadı teyzeyi?
Görmedim, bir tane bir şey geçti ama bilmiyorum. Kayıp. Kayıp şey.
Hmm.
Ha, vermem dedim. Almamak almaya çalıştım.
İstedi mi oğlum mısırını senden? Ah kuzum benim. Beni niye çağırmadın? Söyle anneciğim.
Ben
Tamam ye anneciğim.
Ben bebek olduğum için bana dokunamaz. Benim koruyucu meleklerim var.
Beni çağır tamam mı anneciğim bir daha bir şey olursa?
Tamam anne.
Ben ablanın yanına gideceğim anneciğim. Ona bir şeyler, bir iksir bulmamız lazım.
Bay bay.
Hah babası getirdin mi? Getirdin mi spreyi? Sık bakalım.
Getirdim.
Sık şu spreyi sık. Aha, aha çıkacak herhalde saçlar. Yukarıdan biraz saç çıktı. Almila nasıl hissediyorsun?
Yanıyor.
Kafan mı yanıyor anneciğim? Allah'ım inşallah iyileşir ya. Allah'ım.
Anneciğim.
Anneciğim iyileşir iyileşir bak. Baban getirdi ya onu, o iyileşir. Ne oldu ya? Sık Arden'e de sık, sık Arden'e de sık. Aa, aa anne.
Anneciğim anneciğim bak düzeldim.
Hii, oh çok şükür. Bakayım arkanı dön anneciğim, dön arkana. Ay saçların geri gelmiş. Çok güzel olmuş kızım. Aferin. Ne oluyor burada çocuklar?
Hayır ne yap? Erdem dökmüş onu.
Arden, ne yaptın ablanın mısırlarını mı döktün?
Hayır hayır. Hayır. Ben bunu burada yemek için döktüm.
Koy anneciğim koy. Hadi.
Hı.
Paylaşın bakalım. Hadi paylaşın. Paylaşın çocuklar.
Ben ama koymuştum. Telefondayım.
İyi tamam. Bakayım anneciğim senin saçın sağlam duruyor mu Arden? Ha iyi, Arden'in saçları iyiymiş. Oh be, şu cadıdan kurtulduk sonunda.
Anne!
Ne oldu? Vurma oğlum ablaya, niye vuruyorsun? Ciciş yap ablaya. Abla ciciş. Oy seviyor seni ablası.